Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Kanal 7 ekranlarının yeni dizisi, gelin dizisi, kamera arkası görüntüleriyle geldik. Gelin dizisi, kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Gelin dizisi mühteşem bölümleriyle herkesi ekranlara kilitlemeyi başardı. Mühteşem oyuncuları ilə hər kəsin kalbində taxturdu. Arkadaşlar Gəlin Dilsini izliyorsanızsa kanalımızı takipte qalın. Çünki Gəlin Dilsinin yeni bölümləri, kamera arkası görüntüləri, fraqmandan gələn yeni fotoğrafları sizlər üçün dərləyib kanalımızda paylaşırıq. Sizdən bu qədər. Gəlin sevimlər, porça qalın.